Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Denizlispor maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz arkadaşlar. Şu an TikTok'tan da yayındayız ve video çekiyoruz, yani ilk çift yere bakıyoruz.
Aynen. İki tane.
Yani inşallah gollü güzel bir maç olur diyorum.
Bence de.
Yani bence de öyle olacak. Beşiktaş farka gideceğini düşünüyorum. Sen?
Evet. Ben bugün Beşiktaş'ın dört tane atacağını düşünüyorum. Taşaklı güzel bir maç olacak. Hadi bakalım. İzleyelim de bir rahatlayalım ya, değil mi lan? Hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım. Koçum benim. Rahat olun oğlum, ben varım lan. Taşaklı güzel bir maç olacak. Çakacaklar oğlum, rahat olun. Ben Denizli'yi tutuyorum. Ha Beşiktaş dört gol atar diyor. Dur bakayım ne olacak, merak ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha.
Aha.
Denizli geliyor. Al onu.
Sağ taraf bomboş.
At öbür tarafa. Bomboş. Vallahi bomboş.
Çevir. Çevir vitamin.
Vallahi bomboş. Vur lan.
Lan çevirsene.
Vur. Vur.
Ya şutuna sokayım ya.
Ananı şuna sokayım seni.
Lan Rodega lan.
Ana nasıl kaçırdı lan o?
Kaçana bak lan.
Lan si kafalı Japon askeri. Ne yaptın oğlum sen ya?
Arkadaşlar böyle bir şey kaçamaz.
Aa, offside varmış ama orada.
He.
Vallahi geride bir offside varmış. Gol olsaydı araya gidiyordu vallahi.
Ya
Vallahi araya gidiyordu.
faul yok Wellington omuz omuza ama
Ee,
kötü kaçtı.
Beşiktaş geliyor. Oğlum dikkat. Lan onu orta açtırma oğlum. Oha. Orta açtırma oğlum. Ana.
Aha, aha Larin
Gol. Ananın golüne sokayım senin ya. Geri zekalı. Orada top mu kaybedilir lan? Vitaminsiz.
attı. Attı işte. Ha.
Geri zekalı ya. Orada top mu kaybedilir ya? Yapacağın işe sokayım seni.
Vitaminsiz ya.
Gerçekten de bu böyle bir şey olmaz ya. Vallahi bir şey olmaz ya. Ya Allah'ım ya Resulallah ya. Bak hele bak bak.
Baba.
Ben dedim oğlum bak onu orta açtırma, gol olacak. Geri zekalı kaybettiği topa bak ya.
Uyuyor uyuyor beş numara ya. Topu kaptırıyor hala.
Ya oğlum vallahi deli, deli olacağım ha.
Şey yap.
Yemin ediyorum var, piknik tüpü kadar aklım var. Onu da orada yedin gitti anasını satayım ya. Geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı ya.
Kaleci eşek kaleci ya.
Vallahi.
Yemin ediyorum.
Ya kaleci zaten dingil vitaminsiz. Ulan Larin de iyi vurmuş ha.
Lan ne bileyim uyumuş. Kaleci bunu yapıyor arkadaşlar şunu.
Olur mu lan? Bak Larin, Larin dışarı çıkacakmış gibi yapıyor.
Hop alırız. <laughs>
Larin dışarı çıkacakmış gibi yapıyor. Pat üstten vuruyor.
Ayağım ağrıdı lan.
Yani dingil dingil hareket yapar tabi olacağı o. Vurdurma, vurdurma.
So, zo, hadi ne vurdun?
Oo!
O neydi lan?
Onu satayım. Vallahi kaleyi böyle dengeli bulsa gol olacak.
Şut böyle böyle gitti.
Alana bak ulan. Vallahi otoban gibi bırakmış Denizli. Ama açtırma ona.
Ananı bu.
Lan! Ananın golüne sokayım seni.
O pas ne?
Vallahi golüne sokayım. O nasıl bir pas ya?
Larin, arka direk Larin.
Arka direk Larin'e bak ya.
Onu bırak da N'Koudou'nun.
iki sıfır. Vay babana sokayım ya.
Arkadaşlar N'Koudou öyle bir pas attı ki.
Vallahi muhteşem bir pas. Yemin ediyorum muhteşem bir pas. Oğlum ya dedim o otoban bırakılır mı oğlum? Salak salak iş yapma ya.
Bir dakika.
Offside offside yok.
Larin faul mü yapıyor?
Yok. Ha?
El var. Aha.
Larin'in eline çarpmış top.
Ben bakmadım lan ona.
Ben eli görmedim.
Vallahi ben hiç bakmadım.
Vallahi ben de görmedim.
Bir bak bakayım hele.
Aa, elle çarpıyor.
Vallahi göremedim.
Bak bak bak. Gördün mü? Sağ el, sağ sağ.
Arkadaşlar Larin'in eline çarptı mı çarpmadı mı ben net göremedim. Maçtan sonra bakacağım, çok merak ettim onu. Oha!
Onların pasına sokayım.
Ananın pasına sokayım. Anam!
<laughs> Atamadı.
Oğlum öyle bir pas attılar la içe.
Ljajic. Ama offside. Vur gitsin.
Onun şutuna sokayım sen. Ananı ya. Oo.
Ya böyle bal mı olur?
Ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi olamaz. Yemin ediyorum olamaz ya. Adam vuruyor, kiminin götüne çarpıyor. Gel onun önüne düşüyor ya.
Abu, Abubakar önünde penaltı gibi kullandı ya.
Ha, Abubakar çocuğu oldu lan. Bak bak. <laughs> Vitaminli ya. Oğlum Abubakar ben çok seviyorum yemin ederim. Ve değişik bir adam ya. Hoşuma gidiyor lan. Vallahi.
Ya böyle şans mı olur ya?
Ama gerçekten ya. Bütün dönen toplar geldi.
Abubakar'ın önünde kaldı öyle penaltı gibi kullandı Allah'la. Mis gibi.
Vallahi billahi ya. Bak bak bak.
Ya şansa bak ya. Of ya.
Galatasaray'da böyle bir şey olmaz ha.
Bizde olsa kendi kalemize atarız.
Vallahi olmaz. Vallahi billahi. Beşiktaş dakika otuz dokuz iki sıfır kardeşlerim. Abubakar'ın çocuğu olmuş dediler bana.
Bir tane Denizli'den oldu.
Yani bir tane Denizli'den oldu.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Denizli horoz diye getirdi. Tavuk çıktı oğlum, ortada geziyor. Vallahi bir bok yok lan.
Aha.
Aha üç geliyor. Oha!
Bomboş karşı karşıya.
Ananın!
<laughs> O ne ya?
Beşiktaş Beşiktaş bir dakikada iki gol buldu.
Üç oldu Ljajic.
Ben daha birinci golü anlatırken Denizli horozdan tavuğa döndü derken Denizli kurbanlık oldu gitti. Üçü attı. Nice.
Ljajic.
Ben daha iki sıfır onu geri zekalı lan.
Bakın defansa bak, defansa kimse yok.
Vallahi geri zekalı.
Mal mısınız oğlum siz?
Vallahi geri zekalı ya. Ya bir dakikada iki gol yenilir mi lan? Ya bir dakikada iki gol yenilir mi lan? Bu kadar mı salaksınız lan?
Ama bu gidişle gider yani.
Nasıl maç oluyor oğlum? Vallahi taşaklı bir maç oluyor. Tamam goller oluyor. İyi hoşumuza gidiyor da. Oğlum Galatasaray avaraj kapanıyor. Yeter lan üç tane.
Öyle ya, çok attınız ha.
Üç tane yeter oğlum. Tamam.
Yeter lan, daha fazla atmayın.
Tamam yeter.
Tamam yeter, bitti.
Tamam bitti. Yeter. Tamam yeter. Bu kadar yeter.
Aha. Aha.
Aha. Aha.
Aha. Vur.
Hadi bir tane gol olsun. Vallahi gol.
Gol be. Aha vallahi gol.
Billahi gol. Yemin ediyorum gol.
Koçum benim.
Oh be.
Kara panter.
Oo.
Aferin oğlum.
Oh be. İşte bu. Oğlum şöyle bir bir de bir pis yenilik değil mi oğlum?
He ya, yeter ya.
Vallahi. Taşyan taşyan yesin koçum.
üç bir. Oğlum kırk dört dakika.
O sakatlandı mı? Ne oldu lan?
Bana olsun, gol oldu. <laughs>
Neyse golü attı. Tamam çıkabilirsin.
Ama bir şeyin olmasın ha.
Sıkıntı.
Aman ha. Daha bir iki tane daha atacağım.
Herhalde üçüncü bacağı ağrıdı onun. Baksana.
Olabilir.
Vallahi.
Bir tane Fenerbahçe, ay Fenerbahçe ne diyor?
Vallahi. Aynen. Aha offside. Ya yapacağın işe sokayım.
Ya offside'ı nasıl sokayım?
Vallahi offside. Ayağı şeyde. Ya bizim de şansımız anca bu kadar olur.
Ya. Yeter ya.
Yemin ederim bizim de şansımız anca bu kadar olur. Şansımın ha. Offside. Offside.
Offside. Ben bildim. Vardan da haber geldi offside. Ama boşuna sevindim.
Offside'ınıza sokayım ya.
Bir tanesi sen üçüncü ayağına, üçüncü ayağına sokayım seni.
Yeter ya.
Aha hadi oğlum, hadi oğlum gol olsun.
Yürü lan. At bunu. At bunu.
Vur, vur, ananı sikeyim.
Ananı direğine sokayım. Vur lan. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum top direğe öyle bir çarptı ki. Sesi kulağımda hala yankılanıyor. En sevdiğim seslerden biri. Şansıma sokayım. Ha, Ersin'in eline çarptı.
Ya Ersin de dokunuyor ya.
Ersin dokunmasa demek gol.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. üç sıfırlık skorla soyunma odasına gidiyor Beşiktaş. beş gol var, ikisi sayılmıyor.
Bir tane direk var. Böyle taşaklı güzel bir maç oluyor şaka maka bir yana.
Aynen. Vallahi şu an çok güzel maç oluyor. Ama Beşiktaş alıyor.
İnşallah ikinci, ikinci yarıda böyle olsa güzel olur. Ama bu sefer üç tane deniz alsın yeter oğlum. Üç tane nedir lan?
üç tane Denizli mi?
Nedir oğlum? He.
Ne, nerede?
Hayal işte rüya.
<laughs> Kime lan? Beşiktaş'a üç tane atacak.
Rüyalar.
Neyse tamam tamam tamam.
Rüyalar.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. Biliyorum ki birkaç tane daha Beşiktaş atıp kazanacak bence. Sence?
Ben sana dört sıfır skor dedim. Yani offside'lar olmasa bir şeyler olmasa beş altı gol olmuş ilk yarıda.
Aynen.
Hayırlısı olsun. Ama Beşiktaş iyi oynuyor.
Hadi bakalım.
Tebrik ediyorum yani. Onu da söyleyeyim.
Aynen.
Aynen. Hakkını, yiğidin hakkını öldür ama yeme. Değil mi?
Evet, ikinci yarı başladı.
Başlasın bakalım. Koçum benim. Şu koçum benimi de alayım. Şöyle bir Denizli maçı çevirsin diyemeyeceğim. Taşaklı ikinci yarıyı izleyelim inşallah. Hadi bakalım. Beşiktaş geliyor, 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 geliyor.
Atiba çekti. Uy.
Vallahi kalecinin üstüne vurdu.
Allah'tan üstüne vurdu.
Yoksa var ya. Anam.
Müthiş bir gol olurdu ha. Köşeye vursa. Aha.
Aha, hadi oğlum Denizli. Hadi oğlum bu sefer bir gol atla. Hadi atla taşaklar sevinmesin.
Vur lan.
Lan.
Allah'ım ya.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Adam bir bir şut atacak.
Nedir bu vitaminsizlik ya?
Bir yerden şöyle köşeye bıraksana lan.
Yeter ya.
Tam bir vuruyor Sami Sarıoğlu gibi.
Biraz zımba çekiyor vitaminsiz. Sanki mahalle maçında.
Vallahi sap. Öbeyinki.
Önkut. Out attı.
Beşiktaş öyle bir paslaşarak geldi ki.
Oğlum müthiş bir atak.
Enkudu vallahi oğlum bu gol olmalıydı lan. Abo.
Gol olsun. Üf oy.
<laughs>
Şey olmuş. Top tam da kameraya geldiği için.
Hmm. Dakika seksen. Vur. Vur.
Ah bir kere gol atsan yeter lan.
Vur. Satayım. Muhteşem kontrol etti de salak kale bulamadı.
Ya yeter ya, yeter ya.
Vallahi kaleyi bulsa dehşet bir gol olurdu.
Yeter ya. Bak şu top kontrolüne. Lan Rodrigo bize gelince doksana atsan şurada bir vuruşa bak ya. Aha.
Oha!
Abu Bakar.
Abubakar'a!
Kaleci ne yapıyor?
Kale bomboş. Kale bomboş.
Gökhan Töre kale boş, kale boş. Atamadı. O değil de bu.
Gökhan Töre öyle bir şey kaçırdı ki şaşırdım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim. Bu kaleci ne yapıyor?
Salaklık yapıyor bak.
Bak bak bak. Kafa atıyor, tamam tamam hadi o salaklığı yaptın. Bak defansın geliyor. Sen niye çıkışıyorsun? He? Vitaminsiz.
Geri zekalı.
Gol mü istiyorsun lan?
Az kalsın.
Allah Allah.
Az kalsın dört oluyordu valla.
Vallahi oluyordu ya.
Beşiktaş oha.
Beşiktaş dörde geliyor.
Çok hızlı çıktı Beşiktaş.
Çevirdi.
Abo!
Atamadı lan. Hasic'e bak.
Hasic. Lan Hasic. Nasıl kaçırdı lan onu?
Araba nasıl atamadı lan? Bakın hele bir daha.
Kaleci kurtarıyor.
Ama abi bomboş ha. Baksana kimse yok.
Aynen.
Kaleci de yanlışlıkla kurtarıyor. Şöyle böyle dönüyor.
Doğru. <laughs> Yanlış vücuduna çarpıyor.
Bir şeyler yapıyor. Şuraya çarpıyor.
Vallahi dört geliyordu Beşiktaş'tan.
Vallahi.
Beşiktaş geliyor.
Ah, karşı karşıya.
Abo! Larin a offside.
Zaten bu aha offside.
<laughs> Gel offside.
He. İyi iyi. Averaj kapanmıyor.
Tabi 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 oğlum.
Üç tane yeter.
Averaja dikkat, üç tane yeter. Doğru.
Bakalım ne olmuş? Offside'dir inşallah.
Bilmiyorum.
Bakın hele bir. Offside, offside, offside.
Ha offside, offside. Doğru doğru.
üç sıfır bitsin zaten Galatasaray'da Erzurum'a bir dört tane de fazla çakar değil mi?
Doğru. Tabii canım.
Averajı gene açarız.
Kurtarırız, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar maç bitti. üç sıfırlık skorla Beşiktaş kazandı. Ben üç sıfır dedim. Doğru bildim abi. Nasıl bildim onu da bilmiyorum. İlk yarıdan sonra.
Ben dört sıfır dedim, vitaminsiz ikinci yarı atamadı. İyi atamasın, averaj en azından bir şey olur.
Aynen, aynen.
Sıkıntı yok.
Merak etmeyin Galatasaraylı kardeşlerim. Biz dört tane çakacağız Erzurum'a. Gene açacağız.
Rahat ol, sıkıntı yok.
Maç çok güzeldi gerçekten de. Bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.